Sevgili seyirciler, ev almadan önce tüm tanıdıklarınızın bir listesini yapın. Sonra da kaç tanesinin sizinle aynı projeden ev alacağını hesaplayın. Taksitleri, taksitleri firmaya ödettirin, evi de ucuza getirin. Nasıl olur diyorsanız buyurun haberimizi izleyin.
Ev alma komşu al diyen atalarımızın kastettiği maddi getiri değildi elbet ama olsun. Ev aldığınız yerde tanıdıklarınızın olmasının hem maddi hem manevi kazanç sağlaması fena mı? Konutta arkadaş getir taksit sildir dönemi başladı. Ev aldığınız projeden bir yakınınızı, tanıdığınızı ev sahibi yaparsanız firma iki taksidinizi ödüyor. Çok çalışırsanız evi bedavaya getirebilirsiniz.
Bizden ev sahibi olan müşterimiz bir tanıdığını, eşini, dostunu, bir yakınını da gelip getirip bizden ev sahibi yaptırdığı takdirde iki tane senedini siliyoruz. Onun yerine biz ödüyoruz. Bu Türkiye'de yapılan, ilk defa yapılan bir şey.
Bir arkadaşa iki senet.
Evet, bir arkadaşa iki senet
Peki arkadaş sınırı var mı?
sınırı yok. Beş tane arkadaşınızı getirin, on tane senedinizi silelim.
Diyelim ki taksitle uğraşmadık, doğrudan nakit parayla ev aldık. O zaman ne olacak? Arkadaş, eş, dost, tanıdık para kazandırmayacak mı?
Aldıkları ev bedelinin yüzde birini e, hesaplarına otomatikman aktarıyoruz. Yani Türkiye'de ilk defa yapılan bir şey.
Mesela ben evi kaç liraya aldım, hesabıma ne kadar para yatacak arkadaş getirdiğim?
Yani şöyle yüz elli bin liralık bir daire aldınız mesela. Bütün ödemenizi de bitirdiniz. Bizden de bir yakınınızı e, ev sahibi yaptınız. O zaman bin beş yüz liralık e, bir ödeme hesabınıza çıkartılıyor. Burası birinci etap. İkinci ve üçüncü etaplarımızın da satışı tamamen bitti. Şu anda dördüncü etapımız, yeni satışa açtığımız dördüncü etapımıza özgü bir kampanya bu.
Bir artı bir dairenin seksen dört bin liradan satışa çıktığı Esenyurt'taki projede evler yüzde dört peşinatla satılıyor. Firma müşterisini banka kredisiyle de uğraştırmadan faizsiz kredi veriyor.
yüzde dört peşin, dört yıl sıfır faiz bir ödeme sistemimiz var.
Banka kredisi yoksa?
İşte zaten arada kesinlikle herhangi bir banka, bir faiz, bir dosya masrafı, sadece nüfus cüzdanlarını alıyorlar, sembolik bir kapora bırakıyorlar. Burada kendi ödeme planlarını oluşturup e, senetlerini imzalayıp e, el sıkışıyoruz, ev sahibi yapıp e, kendilerini uğurluyoruz.
Dört etaplık projenin diğer etapları tamamlanmış. Eviniz bittiğinde işte böyle olacak.
Antalya'da, Belek'te nasıl bir tatil köyünde üç gün beş gün tatile gidiyorsanız burada biz size o tatil keyfini bir yaşam olarak sunuyoruz.
Spor salonları, sosyal yaşam alanlarıyla tatil köyü konseptinde hazırlanan proje büyüklüğüyle de iddialı.
Avrupa'nın şu anda en büyük projesi. Dört etapta toplam on dört bin konut olacak. Yani buraya biz bir e, ufak bir ilçe yaptık. kırk elli bin kişinin toplamda yaşayacağı.
Firma üretti, satışa çıkardı. Sıra müşteride. Tüm tanıdıkları bir bir göz önüne getirip liste yapmadan ev satın almaya kalkmayın. Bizden söylemesi.